Pis Burun TV'ye hoş geldin Burcan.
Pis Burun TV isim hakları bende değil mi?
İsim hakları sende. Bugünkü içeriğimizi merak ediyor musun?
Çok merak ediyorum ya. Aa, mikrofonu nerede adamın?
Ulan daha başlar başlamaz önümü kesmeye başladı boku yiyenler. Gönder gelsin.
Pis Burun TV'ye hoş geldin Emrah.
Hoş bulduk Yusuf'um.
Pis Burun TV'ye hoş geldiniz. Yusuf'um kamera önünü seversin.
Çok severim.
Bu sefer konsept senin, bir de şöyle bir şey var. Sen muhtemelen çok hazırlanmışsındır buna gibi geliyor.
İnan hiç hazırlanmadım. 2004-2005 efsane Milan kadrosuyla efsane Real Madrid kadrolarını karşılaştırıyorum.
Los Galacticos. Takım olarak bakıyorsak kafadan Los Galacticos zaten.
Yok, takım olarak değil, mevkilerindeki oyuncuları birebir karşılaştırma yapacağız.
Zor ya. Mevkilere baktığın zaman tek tek karşılaştırdığında Milan daha iyi bile çıkabilir.
Emin misin?
Ya çıkabilir, göreceğiz bakalım. Tam da kadro aslında tam da aklımda ama mevki olarak tabii canım, hemen böyle 11'i koydum.
Kafanda bir şablon canlandı.
<laughs>
Burada senin için şu anda konfeti patlatmak isterdim. Havai fişekler patlatmak isterdim.
Ya öyle bir vizyonda olduğunu biliyordum aslında. Ben bunları da düşünmem lazımdı önden. Konfeti getirmeliydim ama az.
Sürprizlerini bekliyoruz gerçek. İçeriği biliyorsun.
Kopya çekeceğim.
Benim zaten çok aşina olduğum, sevdiğim, severek takip ettiğim, her maçını izlediğim iki takım olduğu için doğuştan aşinayım diyelim buraya.
Yıllardır da evimizde böyle muhabbetleri yapmışızdır değil mi bu iki takım?
Evet, sürekli olarak yapmışız. O zaman başlıyoruz.
Başlayalım. Bu ne? Abi, çok kötü prodüksiyon. Emrah sen de böyle mi? Bu mudur? Buna bir çay kahve lütfen. Bir dahakine olsun Yusuf ya.
Önündeki kağıdı eline alabilir misin?
<laughs> Gösteririm ama kağıdı. Tamam, gelsin bakalım ya.
Dida mı Casillas mı?
Dida.
Dida mı Casillas mı?
Dida.
Dida Casillas.
Dida. Maldini mi Roberto Carlos mu?
Prime baktığımız zaman Roberto Carlos öne çıkar.
Hepsinin prime'ına bakıyorum.
Evet, Roberto Carlos.
Maldini mi Roberto Carlos mu?
Maldini diyorum ya.
Allah var ya.
Ya Roberto Carlos'u da seviyorum ama Maldini diyorum. Ya Maldini Filistinlilere yardım ettiğini duydum. Onun için Maldini.
Üç kuşak bir de değil mi? Üç kuşak.
Evet.
Üç. Maldini, Roberto Carlos. Bir Fenerbahçeli Yusuf.
Buna Maldini diyeceğim. Çünkü benim için çok büyük bir profesyonel. Sürekli olarak üst seviye futbol oynaması Maldini'yi bir adım daha önde bırakıyor bence.
Bir şey söyleyeceğim Emrah bu arada. Bu adam çok Milancı ya. Bakalım hani Real'den hiç kimse çıkacak mı merak ediyorum.
Nesta mı Walter Samuel mi?
Nesta.
Nesta mı Samuel mi?
Nesta.
Nesta, Walter Samuel.
Nesta. Stam mı Helguera mı?
Hep de Milan'dan gidiyoruz. Oo, bir dakika, bir dakika. Geldi, hemen geldi. Hizmet harikaymış Yusuf. Kimdeydik?
Stam mı Ivan Helguera mı?
Abi Stam.
Stam mı Helguera mı?
Stam.
Stam, Ivan Helguera.
Stam. Cafu mu Michel Salgado mu?
Cafu, uzak ara Cafu.
Cafu mu Michel Salgado mu?
Cafu.
Cafu, Michel Salgado.
Bu tartışmasız Cafu.
Real'den gelecek mi kimse Yusuf?
Gelir mutlaka.
Hadi bakalım.
Gattuso mu Guti mi?
Ya Gattuso baba parasıyla geldi oraya kadar. Guti. Beşiktaş'ımın Guti'si.
Gattuso mu Guti mi?
Gattuso.
Gattuso Guti.
Guti. Clarence Seedorf mu David Beckham mı?
Uzun vadede Beckham ama o kadrolarda Seedorf önde. Emrah sen ne diyorsun buna ya? Çok merak ettim. Sadece Seedorf'u merak ettim.
Seedorf benim için de akıl almaz bir oyuncuydu ama Beckham marka bir isim.
Evet. Marka abi. Bütünüyle oyuncu olarak var. Hani mevkiinde hani Seedorf gerçekten ayak maya kalite önde ama oyuncu mu Beckham'da tartışılabilir. Tam net cevap veremiyorum buna Yusuf ya.
Bir tanesini seç.
<laughs> Seçtik mi? Hadi Beckham olsun, yakışıklılığın hatırı olsun.
Seedorf mu, Beckham mı?
Ya burada da tartışmaya açık. Burcan hocamın demin bir açıklama yaptı ama ya biz ırkçılık yapmayalım abi. Biz Seedorf diyelim ya.
Seedorf, Beckham.
David Beckham bir marka ya. David Beckham diyor. Bence bu karşılaşmanın en zor tercihlerinden bir tanesi bu.
Neymiş?
Pirlo mu, Zinedine Zidane mı?
Boş yapma Yusuf. Zidane uzak ara.
Pirlo mu, Zinedine Zidane mı?
Pirlo'ya buradan teşekkürlerimizi iletiyoruz Türkiye'ye vermiş olduğu emeklerinden dolayı ama Zidane.
Pirlo, Zinedine Zidane. Bana sorarken bunu cevabı çok kritik demiştin. Zor olur.
Evet zor. Pirlo da bir istikrar abidesi futbolcu ama tartışmasız Zidane. Kaka mı, Figo mu?
Figo ya. Figo sağ sol. İki ayakta canavar.
Kaka mı, Figo mu?
Kaka.
Peki. Kaka, Figo.
Figo. Filippo Inzaghi mi, Raul mu?
Raul. Raul abi.
Inzaghi mi, Raul mu?
Raul.
Filippo Inzaghi, Raul.
Tartışmasız Raul. Andriy Shevchenko mu, fenomen Ronaldo mu?
Fenomen Ronaldo, Shevchenko da çok iyi ama Ronaldo karşılaştırılamaz gibi geliyor bana ya. Hatta bir teknik direktörün bir lafı varmış. Yani Ronaldo'yu durdurmak istiyorsan indirmek zorundasın. Başka yolu yok. Yani uzak ara Ronaldo çıkar.
Son olarak Andriy Shevchenko mu, fenomen Ronaldo mu?
Tabii ki fenomen Ronaldo.
Bak şimdi Emrah, bunun cevabını sanki ben biliyorum. Andriy Shevchenko, Ronaldo.
Kesinlikle Ronaldo.
Ben Shevchenko çıkabilir diyordum bu sefer Yusuf ya.
Ya da buna şey diyeyim istersen. Kesinlikle R9.
Ama sen Shevchenko bağımlısı bir adamsın.
Ben de Shevchenko hayranı bir insanım ama saf yetenek olarak baktığımızda Ronaldo tarihin en iyi forveti gibi bir konumda bence.
Evet. Var.
Teşekkür ediyoruz sana.
Abi biz teşekkür ederiz. Çok güzel, çok renkli bir şey olacak belli ki. İleride neler bizi bekliyor? Var mı hakkında bir şeyler?
Çok fazla eğlenceli içeriklerimiz var.
Tamam.
Bence merakla beklemelisin.
Hadi bakalım, kolay gelsin.
Teşekkür ediyoruz.
Rica ederim.
Şimdilik bu kadar ama daha neler gelecek bence herkes beklemede kalsın.
Peki sorularımız bitti. Çok da güzel oldu bence kardeşim. İlk içerik bence çok da flash bir içerik bulmuşsun. Devamı ne zaman?
Devamı çok yakında. Gerçekten çok yakında.
Hadi bakalım. Teşekkür ederiz.